Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X D'deki ikinci ve üçüncü sürpriz kutunun yerine bakacağız. Arkadaşlar ikinci kutuyu ben aldım. Zaten birinci kutuyu biliyorsunuz. Dans Bey'in üstündeydi yıldızın. İkinci kutunun yeri ise şuradaki, e, bitirme yerinin hemen altında. Şurada gösteriyorum şu an. Ve üçüncü sürpriz kutuyu alacağız. Üçüncü sürpriz kutu da varmış. O zaman hemen, hemen telefonun ışınlanıyorum önüne. Gerçekten çok kolay bir yerdeymiş ama biz nasıl göremedik bilmiyorum. Hemen, e, kuleye çıktım arkadaşlar. Nerede biliyor musunuz? Burada. Bakın. Burada arkadaşlar. Hemen. Hayır, alamadım. Bunu da alamıyorsam yani artık. Neyse arkadaşlar tekrar deneyelim. Bu arada kanala abone olmayı, olmayı unutmayın ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Go!
Evet arkadaşlar aldım, iki yüz coins çıktı. E bu kadar mıydı yani? iki yüz coins için arkadaşlar. Bu arada ben bu, e, cadı paketi ve zombi paketini alacağım. Para biriktirdikten sonra bu zombi paketini alacağım. Evet arkadaşlar, bunu cadı paketini ve bu zombi paketini alacağım. Yaklaşık otuz bin lira biriktirim, biriktireceğim. on yedi bin beş yüz T L tutuyor ama otuz bin lira biriktireceğim arkadaşlar. Çünkü diğer böyle belki diğer şeylerden de alırım diye düşündüm. O zaman sizleri öpüyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay. Bu arada arkadaşlar iki tane videom kısa bir süre içinde bin izlenmeye ulaşmış. Sizi de çok çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bay bay.